İslam dinini Türkiye'nin her yerine yaymak için mücadele etmiş, hafız sayılarını yürüyen mübarek eylesin. Şahsım ve cenaze sahipleri adına teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Rabbim hepinizden ebeden razı olsun. Hemen mikrofonu Müftü hocama takdim edeceğim. Lakin Fikret hocamın her duada, her hutbesinde
Hafızlara özel bir hürmeti, özel bir saygısı vardı. Gelmiş başkanımıza, başkanım demiş, burada İmam Hatip Okulu'nu alacaklar. O zaman zor bir dönem, 28 Şubat. Gidelim buraya Haseki'yi getirelim. Başkanımızı ikna ediyor. Başkanımız gidiyor ve Haseki buraya geliyor. Hocamızın fikri. Bir fikir, bir sebep olma.
Rabbin senden razı, sen Rabbinden razı olarak haydi güzel kullarımın arasına gir, haydi cennetime gir. Ya Rabbi, Fikret hocamızı, muhterem hocamızı ve hepimizin gelmiş ve
Pendik esnaflarından Fikret hocamızı İmam Hatip yıllarından beri tanıyan biri olarak kendisi değerli bir kardeşimizdir. İmam Hatipliğinin gereklerini yerine getirmiş, insanlara faydalı olmuş, birçok alanda faaliyet göstermiş bir kardeşimizdir. En son faaliyet alanı da Zümrüt Vakfı Kur'an Kursu Erenköy adı altında hafızların yetişmesine sebep olmuştur.
Erenköy. İlmi adamıştır kendini.
İlme adamıştır kendisini. Cemaat adamış, ümmete adamış bir insandır.
Evet.
Her faaliyette mutlaka Pendik'te kendi ismi vardır.
Evet.
Buradaki faaliyet, İslami faaliyetlerin %90'ında bir kardeşi olarak bildiklerim olduğu için söylüyorum. Burada hepsinde bir parmağı vardır. Zaten hem Diyanet camiasında hem diğer, hem siyasi kadrolarda hem de diğer cemaat bazlarında herkes bu hocamızı çok iyi tanır.
Evet.
Ben inanıyorum ki herkes Müftü Şehadet'i iyi olarak tanırlar.
Aynen.
Tabii ki beşeriz, hatalarımız mutlaka vardır ama genelde hocamız ümmete faydalı olan bir insandı yani. Cenab-ı Hak rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Makamı âli olsun. İnşallah ümmeti Muhammed duacı olsun inşallah.
Amin. Amin inşallah. Mekanı cennet olsun inşallah hocamızın.
Amin.